Hanımlar beyler, şu anda majörlerden minörlere, minörlerden majörlere giden yolun büyük bir müzisyeni. Yani gitarın sapını gülle donatan büyük bir sanatçısı Kassar abimiz var. Kassar abi hoş geldin abi.
Aa, naber Şahabettin?
Şahabettin derken abi ya evvelden hiç olmazsa Kadri falan diyorken yani bu Şahabettin nereden çıktı baba?
Aa, kimdin sen?
Abi aslında ben Tarık Mengüç ama ameliyatla Brad Pitt'e benzemek için dokuz ameliyat geçirdim.
Benzeyebildin mi bari?
Abi sen bak benzemiş miyim?
Hayır.
E işte anca bu kadar oluyor baba.
Bak çok güzel bir şarkı yaptım. Bu yılın şarkısı olacak Kadrettin.
Kadrettin mi? E neyse peki tamam buyur abi oku dinleyelim şarkıyı baba.
Keklikte beşlik bir kayada tütüyor. Tütme de beşlik kendim bana yetiyor.
Abi par abi bir dakika abi bir dakika abi bir dakika. Yani şu türkü sizin yaş grubunda e, neler çekti be Kassar abi be. Neler çekti ya.
Aa, türkü mü ya bu?
E tabi türkü abi. yüz yıllık lan bu. Bunun orijinali böyle değil ki.
Allah Allah ya Kadir, bana neler oluyor böyle ya?
Abi adamı ilk defa doğru söyledin ya. Vallahi ben şu an çok etkilendim ha. Nasıl doğru? Öpeceğim abi ben.
Öp hadi.
Muah, muah, muah.
Ah. Hmm. Ah, sağ ol Şuayb.
Buyur. Buyur abi. Şimdi şu ayıp olduk.
Ah, kusura bakma Pamir, biraz dalgınım böyle, kafam da yerinde değil. E çünkü geçen gün çocukluk aşkıma rastladım.
Aa vay vay vay. Ya çok hüzünlü bir şeydir o Kassar abi ya. Konuştunuz mu çocukluk aşkınızla?
Hayır Kadir, ama çocukken birlikte çektirdiğimiz fotoğrafa baktım. Ya hiç değişmemiş <laughs> Kadir, hala dokuz yaşında.
Ama abi yani nasıl yani? Mavi ekran verdin bana Kassar abi ya. Nasıl o ya?
Ona bir şarkı yaptım. Söyleyeyim mi Siyami?
Söyle Kassar abim söyle.
Kişniş değil tütün gibi, kaşıyorum hala seni. Salep birim karımdasın, pürmüzümde cücemdesin, salep birim parkımdasın.
Abi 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 abi. Şimdi şöyle.
Yani amca duymasın diyorum ben. Amca duymasın.
Amca kim Şahsuvar?
E İlhan Şeşen abi, bu şarkı onun değil mi ya?
Aa, Ümit Beşen ne zaman yaptı lan bu şarkıyı?
Ya ne ilgisi var abi? Ümit Beşen değil. İlhan Şeşen. Şarkının adı da Salep benim karımdasın değil. Sen benim şarkılarımsın.
Allah Allah ya.
Ya Kassar abi bak, peki bütün bu saçmalıklar bir yana da yani şarkıları nasıl yapıyorsun babam sen? İlham nasıl geliyor ya? Bence bunları konuşalım abi. O büyülü anı merak ediyor herkes ya.
Bak mesela şu an geldi. Melodiyle sözler aynı anda.
Aa, overdose. Söyle be Kassar abi.
Nikahında beni bağır sevgilim. İstersen katilin olurum senin. Kardashian kim diye soran olursa eskiler alırım dersin sevgilim.
Abi, abi, abi bu şarkı bu. Ya neyse, yoruldum ben anlatmaktan ya. Vallahi. Yani körler ülkesinde gözleri gören kişi özürlü ya. Böyle bir laf var biliyorsunuz değil mi? Bilir misiniz? Ah Kasar abi, Kasar abi, Kasar abi nerede? Kasar abi? Ah! Kasar abi uçuyor.
Nirvana'ya erdim ben Kadri.
Abi pencereye dikkat. Ah! Ah! Şşş, kafayı pervaza çarptı ya. Ah!